Merhaba çocuklar, dersimiz dördüncü sınıf matematik dördüncü üniteye başlamıştık hatırlarsanız. Kesirler konusunu işliyorduk. Birinci videomuzda kesirlerin okunuşlarını ve kesir çeşitlerini sizlere anlatmıştım. Bunları nasıl sayı doğrusunda gösteririz, nasıl şekilde gösteririz bunları öğrenmiştik. Şimdi de birim kesirleri karşılaştırma ve birim kesirleri sıralama konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, birim kesirleri karşılaştırma konumuz bir bütünü oluşturan eş parçalardan her birini gösteren kısma birim kesir diyoruz. Dolayısıyla ilk olarak birim kesir ne demektir? Ona bakalım. Yani kısaca şu demektir çocuklar. Payı bir olan kesirlere biz birim kesir diyoruz. Payı bir olan, yani bir bütünün eş parçalarından sadece birini gösterecek. Bir parçası alınmış olacak. Bu ne demektir o zaman? bir bölü dokuz. Bakın payı bir olduğu için birim kesirdir. bir bölü üç. Payı bir olduğu için birim kesirdir. bir bölü iki. Payı bir olduğu için birim kesirdir. bir bölü yüz. Paydasının önemi yok. Bu da yine nedir? Birim kesirdir. O halde birim kesir deyince aklımıza ne gelecekmiş? Payı bir olan kesirler. Bunu unutmak için de aklınızda şöyle kalabilir. Bakın birim kesir yazarken ilk başta bir yazıyoruz çocuklar. Bakın burada birim kesir yazarken gördüğünüz gibi ilk başta bir yazıyoruz. Birim kesir böyle aklınızda kalabilir. Yani payı bir olan kesirlerdir deriz. Peki bunları karşılaştırırken veya sıralarken ne yapacağız? Şimdi ona bakalım. Ben bununla ilgili daha önce bir video çekmiştim. Bu videonun sonunda onun linkini de paylaşacağım yine sizlerle. Orada kesirleri karşılaştırma ve sıralama için külah yöntemini kullanmıştık. Yani külahım sana anlatsın diye bir projemiz vardı. Kesirleri sıralama ve karşılaştırmada kullandığımız yöntem. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada kesirlerin nasıl kolay bir yöntemle sıralandığını göreceksiniz. İsterseniz örnek üzerinde göstereyim size, daha iyi anlarsınız. Aşağıya inelim, örneklerle birlikte hem külah yöntemini tanıyalım biraz hem de etkinliklerimizi yapalım. Evet çocuklar, aşağıda modellenen birim kesirleri yazınız ve sembol kullanarak örnekteki gibi karşılaştırınız demiş. Hemen örneği inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi bir bütün üç eş parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Yani eş parçalardan birini göstermiş. O halde bu bir birim kesirdir. Aynı zamanda bir bölü üçtür. Diğerine baktığımız zaman dört eş parçaya ayrılıp bir tanesi gösterilmiş. Bu da bir bölü dörttür. Bunu nasıl düşünebilirsiniz? Bir pasta var çocuklar. Bir pastayı üç eş parçaya bölüp birini alırsak mı daha çok pasta yemiş oluruz? Yoksa dört parçaya bölüp birini alırsak mı daha çok pasta yemiş oluruz? Bunu böyle düşünebilirsiniz tabii. Aklınızda bu da kalabilir. Ama benim kullandığım yöntem şudur çocuklar. Hemen gösteriyorum size.
Daha önce izleyenler mutlaka hatırlayacaktır ama izlemeyenler için de bir külah çiziyoruz. Bu bizim dondurma külahımız. Külahımızı ortasından kesir çizgisiyle ikiye bölüyoruz. Üst tarafımızda pay, alt tarafımızda her zamanki gibi paydamız kaldı. Daha sonra bu külahın içerisini dondurma doldurmaya başlıyoruz. Dondurmayla doldururken en az dondurmayı gördüğünüz gibi alt taraf alacaktır. O yüzden buraya küçüğün K'sini yazıyoruz. Burası ise daha çok dondurma alacaktır. Dolayısıyla buraya da büyük dondurma, yani büyük miktarda dondurma koyacağımız için büyüğün B'sini yazdık. Ve hepiniz biliyorsunuz ki dondurmayı en fazla külahın üst tarafı alır. O yüzden buraya da en büyüğün E ve B'si diyoruz. Şimdi ne yazdığımızı bir daha hatırlayalım. Kesirimizin payı ve paydası var. Buraya küçük, buraya büyük, buraya da en büyük yazdık. İsterseniz şöyle yazayım, ne olduklarını görmüş olun. Diğer videoyu izlerseniz daha detaylı anlatım var orada zaten. Küçük, büyük, burası da en büyük çocuklar. Şimdi ben bunu niçin anlattım? Şu yüzden anlattım. Bakın hemen ortaya çıkacak. Buradaki kesimizi yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Öbürünü yazalım. bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Peki bunlardan hangisi büyük? Şimdi külahımız bize hangisinin büyük olduğunu söyleyecek. Bakın bunu nasıl söyleyecek bize. Diyeceğiz ki biz kesirlere baktığımız zaman nereleri aynı? Payları mı, paydaları mı? Burada paylar aynı. O halde pay kısmını, külahımızın pay kısmını kapatıyorum çocuklar. Bakın burayı kapattım. Burayı karaladığım zaman geriye ne kaldı? Paydası küçük olan en büyük. Külahım bana ne söylüyor? Paydası küçük olan en büyük. Yani külaha neyi soruyoruz? Aynı olan yerleri kapattığımızda geriye ne kaldığını soruyoruz. O da bize bunu söylüyor. Külahımızda pay kısımlarını kapattık. Çünkü kesirlerin payı aynıydı. İkisi de bir, bir işe yaramadığı için burayı kapattık. Geriye ne kaldı? Paydası küçük olan en büyük kaldı. Bunlardan paydası küçük olan hangisi? dört. O zaman timsahımız ağzını dörde doğru açacak. Hemen buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş eş parçaya bölünmüş. Bir tanesi alınmış. iki, dört, altı, sekiz, on. on eş parçaya bölünüp bir tanesi alınmış. Şimdi yine aynı mantık, gördüğünüz gibi külahımızda yine üst tarafı kapattık. Üst tarafı kapatınca külahımız bize ne demişti? Paydası küçük olan en büyük demişti. O halde bunlardan hangisinin paydası küçük çocuklar? Tabii ki beşin paydası daha küçük. O zaman timsahımız ağzını beşe doğru açacak. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Bir tanesi alınmış. bir bölü altı. iki parça.
Bir tanesi alınmış bir bölü iki. O halde yine külahımızda gördüğünüz gibi üst taraflar aynı olduğu için üst tarafı kapatmıştık. Paydası küçük olan en büyüktü. Burada küçük olan hangisi? iki. O zaman timsah ağzını ikiye doğru açacak diyoruz. Gördüğünüz gibi külahı çiziyoruz. Aynı olan yeri kapatıp geriye kalanı okuyoruz. Bunu bir daha anlatmak istiyorum size yan tarafta hemen. Külahı çizdim. Küçük, büyük, en büyük ifadelerini yazdım. Zaten burayı biliyoruz. Pay. Burayı biliyoruz. Payda. Kesirlerimizde ne olsun? bir bölü dört, bir bölü dokuz olsun. Nereler aynı kesirlerimizin? Payları aynı. O halde külahımızda pay kısmını karaladık. Geriye ne kaldı? Paydası küçük olan en büyük. Paydası küçük olan hangisi? dört. O zaman bu kadar basit gördüğünüz gibi. Peki paylar aynı olsaydı, şey paydalar aynı olsaydı ne olurdu? Bir tane de ona örnek yapalım. Ondan sonra yan tarafa geçelim. Onu da şuraya yazalım. Kesirlerimiz ne olsun? iki bölü beş, bir bölü beş olsun. Burada gördüğünüz gibi paylar aynı değil. Bu defa paydalar aynı. O halde külaha geliyoruz. Külahımızı ortadan ikiye böldük kesir çizgisiyle. Buraya küçük, buraya büyük, buraya da en büyük yazdık. Burası kesrimizin payı, burası da paydası. Bu defa neler aynı? Paydalar aynı. O halde paydayı karalıyorum bu defa. Yani burayı kapatıyorum. Geriye ne kaldı? Payı büyük olan en büyük. O halde iki birden büyük olduğuna göre timsah ağzını ikiye doğru açacak diyoruz. Bu kadar basit. Tekrar ediyorum çocuklar. Bununla ilgili detaylı anlatımın olduğu kesirleri karşılaştırma ve sıralama videosunu mutlaka izleyin. Orada daha detaylı ve aklınızda kalıcı bir yöntem olduğunu göreceksiniz. Evet çocuklar, başka bir etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki birim kesirleri sembol kullanarak büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Burayı unutmayın. Burada herkes büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru sıralar. Bunu öğrenir ama neyi yanlış yapar? Sorunun senden neyi istediğine dikkat etmeden büyükten küçüğe istemişse sen küçükten büyüğe yapmışsındır belki fark etmeden. Ya da soru senden küçükten büyüğe doğru sıralamanı istemiştir. Sen büyükten küçüğe doğru sıralamışsındır. O yüzden burada karışıklıklar olabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Şimdi bizden istediği şey neymiş? Büyükten küçüğe doğru sıralamamız. O halde ben ne demiştim size? Kesirlerle ilgili sıralama konusu geldiğinde yapacağınız şey külahı çizmek. Bakın külahı çiziyorum buraya. Bu bir dondurma külahı. Ortasından böldüm. Buraya küçüğün K'sini, buraya büyüğün B'sini yazdım. Buraya da en büyüğün E ve B'sini yazdım. Demiştim ki burası kesrimizin payı, burası da paydası. Şimdi kesirlere bakıyorum. Nereler aynı hepsinin? Hepsinin görüldüğü üzere pay kısımları aynı. O halde ben külahımda pay kısmı benim bir işime yaramayacağı için burayı kapatıyorum. Bakın burada benim bir işim yok. Geriye ne kaldı çocuklar?
Paydası küçük olan en büyük olacak. Bakın tekrar okuyorum. Paydası küçük olan en büyük. O halde bunlardan hangisinin paydası küçükse o en büyük olacak. Yani en başa gelecek. Burada üç var gördüğünüz gibi. bir bölü üç büyüktür. Daha sonra bir bölü beş o da büyüktür. bir bölü altı. Yan tarafa geçtiğimizde ise bir bölü iki büyüktür. bir bölü dört o da büyüktür. bir bölü yedi. Alta bakalım. Burada en küçük olan beş var. bir bölü beş büyüktür. Daha sonra bir bölü dokuz o da büyüktür. bir bölü on dört. Buraya bakalım. bir bölü üç büyüktür. bir bölü on bir o da büyüktür. bir bölü on beş. Ne yapıyoruz? Bunları neye göre sıralıyoruz? Külahın bize söylediğine göre. Nasıl yaptık? Külahta kesirlerimizin payları aynı olduğu için pay kısmını karaladık. Geriye kalanı okuduk. Geriye kalan bize ne söyledi? Paydası küçük olan en büyük dedi. O yüzden biz burada paydası küçük olanları en büyük olarak aldık. Burada da gördüğünüz gibi bir bölü üç en büyük. Daha sonra bir bölü on iki, daha sonra da bir bölü yirmi. Sonuncusuna bakalım. Burada da küçük olan en büyük olacağı için bir bölü dört en büyük. Daha sonra bir bölü yedi, daha sonra da bir bölü on altı. Umarım her şey anlaşılmıştır çocuklar. Birim kesir deyince aklınıza payı bir olan kesir gelecek. Bunları karşılaştırırken ve sıralarken de külah yöntemini kullanırsanız hiçbir zorlukla karşılaşmazsınız. Yapacağınız tek şey aynı olan yeri kapatıp geriye kalan kısmı okumak. Bu size ne yapmanız gerektiğini söyleyecektir. Bununla ilgili videoyu videonun sonunda paylaşacağım. İzlemeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.